I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. Baby, let's go.
Canlarım hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar artık itfaiyeci nöbeti tutmaktan böyle tipimiz kaymış, gözlerimiz morarmış bir haldeyiz ama
Bir şey sormayın. Neden? Moralim bozuktur, bana dokunma.
oyunumuza yeni bir nihai set geldi. Şöyle nihai setimize bir genel bakış atalım. Sizi de daha fazla bekletmek istemiyorum. Ben dört tane onlu açtım buna gece. Yalan yok. Ama seti incelemedim. Şöyle birlikte bir inceleyelim. Arkadaşlar böyle bir setimiz var. Böyle değişik bir emojisi varmış. Bakalım. Abi bu güzel ama bunun kadın karakteri daha iyi sanırım. Erkek karakteri böyle, kadın karakteri de böyle. Şöyle bir famasımız var. Maxlanıyor, vuruş efekti var. Çok iyi bu da. Şöyle bir halılı inişimiz var. Arkadaşlar şöyle bir kapı açılıyor. Bir de böyle bir lobimiz var. Arkadaşlar biz inşallah umarım nihai seti alabiliriz. Ben sadece seti beğendim. Famas'la fazla işim yok ama Famas'ı da verirse iyi olur. Açılımımıza başlamadan önce canlarım şöyle bir like butonlarını patlatalım. Like'larınız gerçekten çok önemli. Bir de bu arada iki yüz bin aboneye ulaştık. Buradan hepinize gerçekten kucak dolusu sevgiler ve teşekkürlerimi iletiyorum. Yanımda olduğunuz için teşekkürler deyip şöyle bir tane onlu vuracağım. Bu U C ile böyle bir denemelik vuralım arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. İki tane arabacık çıktı. Güzel abi. Biraz da tekli vuralım arkadaşlar. Biraz da şöyle geçli tekli vuracağım. Bakalım bir şu U C'yi bir bitirelim. Şöyle tekli tekli ilerleyeceğim. iki x'i verdi. Çok iyisin. iki x olmasa neler yapardık neler.
Baby, let's go.
Tekliden famas çıktı, farkında mıyım? Ben daha çok bari. Oha!
Tekliden hem faması aldık hem bir parçacık aldık. Manyak mı bu? Kızım senin şansın mı geldi yoksa? Gel. Bakın size kimi getireceğim. Gel aşkım gel. Senin şansın gelmiş bana. Sen şans mı getirdin abine? Abine şans mı getirdin? Şans getirmiş. Arkadaşlar bunun adı da Dara. Benim kedim bu arada, bir maşallahlarınızı göreyim yorumlarda. Aşkım sen şans mı getirdin abine? Hmm. Neyse bunu bırakalım arkadaşlar, gitsin aşağı. Vallahi daha takviye yapmadan hesabı fullledik gibi bir şey oldu. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bakalım bir. Şöyle bir şey yapalım. Biz bir takviyemizi yapalım sekiz K. Gelelim o seti de alalım.
A few moments later.
Evet arkadaşlar takviyemiz de geldi. Şöyle zaten bakalım birkaç parça lazım bize. Şu onlu da bir parça daha alacağım büyük bir ihtimalle. Şöyle bismillah deyip bir onlu da yapıştırıyorum. Oğlum ne oluyor? Oha! İki parça birden verdi. Vallahi şaka mı? Bu ne oluyor? Oyun kendine gel lan. Aa, oyun kafayı yemiş. Vallahi bak böyle vermemesi lazım normalde.
Verin mi lan evin anahtarını abi?
Bir onu daha vuralım. Bir daha verirse gerçekten büyük bir gariplik var oyunda. Vermedi abi. Sıkıntı yok. Bir e, yedi yüz U C falan bırakacağız arkadaşlar. Malum itfaiyeci seti bekliyoruz. İtfaiyeci seti için. Umarım yedi yüz U C kalana kadar burayı bir tamamlarız biz. Yandan da bir şey açıldı. Çerçeve aldık. Hadi bakalım. Son, son üç parçacık ya. Lazer de çıktı. Famas'a güzel olur lazer aslında. Famas'ı aslında maxlayabiliriz ya. Famas'ı maxlayabiliriz. Bir parça daha geldi. Mükemmelsin ya. Yemin ederim en iyi açılım gibi bir şey oluyor ya. Hayatımdaki bütün şansımı kullanıyorum şu an. Şu an arkadaşlar son iki parçacık. Tamam abi. Tamam. Sıkıntı yok abi. Haydi be oğlum.
Hadi oğlum.
Ödülleri bir göstersene, neler verebiliyorsun? Bak bunu verebilirsin bize. Bu ne? Aa, elli bin popülerlik de veriyormuş. Tamam. Hadi verebilirsin. Yapabilirsin bak bunu. Hadi be oğlum. Hadi bize seti at bak, parçalarla materyal alalım. Eğer bak seti atarsa sözüm söz olsun en kötü beş seviye yapacağız faması. Haydi bismillah. Tamam olsun abi. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi üstten elli parça tamamlandı. Bir onluya eğer bir parça verirse bir de materyal alacağız. Çok güzel olacak. Haydi bismillah. Ah be. Aa, popülerlik verdi. Vallahi elli bin popülerlik geldi. Güzel abi. Takaslarız bunu. elli bin popülerlik takası yapılır. Oha! Materyal attı. Çok iyi. Abi hayatımın en şanslı açılımı oluyor şu an.
Alev alacaksın yavaş.
Bu onluda da zaten bir parça verecek.
Abi hayırlı uğurlu olsun. Ben buraya daha fazla basmak istemiyorum. Yani yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz. Aa çok, otuz öyle. sekiz tane onlu açmamız lazım ki sol tamamlansın. Bence hiç gerek yok. Buradan setimizi de çekelim çıkalım abi. Bunu istemiyoruz zaten. Buna da gerek yok. Direkt nihai setimizi alalım. Nihai setimiz hayırlı uğurlu olsun. Hocam yemin ederim altı K U C, hatta yedi K mı altı K mı bilmiyorum tam kaç U C olduğunu. Yani en düşük miktarda en kolay fulllediğimiz çark oldu. Buradan da ne alabiliriz? Famas'ın zaten uzatılmışı falan yok. Susturucusu varmış. Pompu, alev gizleyeni. E bu Famas'ın her şeyi var şu an. Bunda zaten yakın kullanırız. Spreylik kullanmayız. Abi buradan da ne alalım? Materyal parçacığı mı alalım? Araba mı alalım? Araba alalım. Arabalarda dursun. Birazcık da yüzük alalım. Abi nihai setimizi de şöyle çekelim. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Abi giyinelim şunu üstümüze. Yeni nihai setimiz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Çantası falan her şeyi full. Şöyle famasımızı da takalım elimize. Bu arada bir bakalım kaç materyalimiz var. kırk beş materyalimiz var. Faması dört seviye yapmalı mıyım? Düşündürücü bir soru. beş yapmaya on dört gidiyor. Yani yirmi bir materyalimiz kalıyor. Faması beş yapabiliriz ya. Bence yapalım, kullanırız. Şöyle famasımızı da seriden arkadaşlar beş seviye geliştirelim. Şöyle iki seviyesi. Hocam şöyle üç yaptık. Şöyle dört yaptık. Şöyle de beş vurma efektini açalım. Bizim için yeterli, kafi diyorum. yedi, altı daha on bir yapar. yirmi materyal kalıyor. Hatta bunu maxlayalım bence ya. Şöyle bir bakayım, başka maxlanacak bir şey var mı? Yok. Faması oynarız abi. Famasımızı da şöyle seri bir şekilde arkadaşlar yedi seviyeye getirdik. Hayırlı uğurlu olsun famasımız. Elimizde zaten arkadaşlar. Dünyanın en hızlı FAMAS fulleme videosu oldu. En kolay da fullenen çarkı oldu. Hocam bu şansımıza güvenip peki şu yıl dönümü sandığına da bir onlu patlatmadık mı ya?
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Aslında iki tekli iki onlu patlatalım buraya. Abi şöyle iki tekli. İki tane de onlu patlatalım buraya. İtfaiyeci için de U C'miz kalıyor. Umarım buradan da güzel bir şey alabiliriz ya. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Üzme bizi be. Bak ne istiyorum biliyorsunuz mu buradan? Şu destansı istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Haydi bismillah. Haydi be oğlum ver ya. Hadi oğlum. Ah be olsun, canımız sağ olsun. Şöyle açalım bunu da öylesine. İyi bir materyal geldi. O da güzel. Şöyle bir bakalım, harcama ödülü vardı galiba. Buradan ne verdi bize? İki tane bundan vermiş. Güzel abi. yirmi de parçacık vermiş. Güzel abi. E biz iki K'da U C harcadığımız iki materyal daha geliyor. yirmi bir oluyor. Bize yirmi dokuz lazım A M R'yi maxlamak için. A M R'de geldiğinde direkt maxlayabiliyoruz. Bundan da sekiz tane olmuş. Arkadaşlar bunu da bir ara açacağız. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki pazartesi Mystic Forge'a biraz basarız. Buradan da çekeriz setlerimizi. Bize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şöyle serice bir maçımıza da geçelim. Güzel bir gameplay'imizi de patlatalım bu setimizde. Umarım FAMAS'la bulabiliriz. O şekilde devam ederiz. Bu arada arkadaşlar gameplay'e geçmeden önce Sizden ricam şu an aboneyseniz bildirimleri açmayı, abone değilseniz de abone olup like atmayı lütfen unutmayalım. Hadi hızlıca geçelim gameplay'e. Arkadaşlar şöyle maçımıza geçtik. Bu lobideki gösterimi de bu şekildeymiş. Yani bu bekleme alanındaki. Bence gayet de on numara bir set. Bu arada bu videoyu arkadaşlar ben bunu gece çekiyorum çünkü bir itfaiyeci nöbetimiz vardı. Alamadık yine itfaiyeciyi. Yazıklarım olmasın P U B G bizi nelere yani sürükledin, neler yaptın bize. Buradan uçsak şöyle altına doğru geldiğinde atlayalım hocam. üç gündür itfaiyeci nöbeti tutuyoruz ama iyileştirmeler yapmışlar. Umarım düzelmiştir. Artık alabilsin insanlar şu seti yani. Bu kadar da şey yapmanın anlamı yok. Hocam bir tık sıkıntılı mı indik? Evet. Güzel abi. Aa. Kendimi yaktım. Kendimi yakmayı nasıl becerdim? Oha. Bu adamlar orada ne yapıyor? Atladı biri geliyor. Oha. Oğlum o nasıl oluyor? Aa, önde çıkış varmış. Ben Livik oynamadığım için bilmiyorum pek burayı ama.
Tecavüz ettiler bize yani. <laughs>
Durun bakalım arkadaşlar, bir intikam alırız ya. Vallahi sırf Livik oynamadığım için adam nereden geldi, nasıl vurdu beni, orada bir algı seviyem kapandı, dikkat etmişsinizdir. Bir algılayamadım ne oluyor diye. Hocam aslında bir drop kovalayıp faması da bulmak gerekiyor. Adam var önümde. Bana sen nasıl bir gelişe sahipsin kardeşim öyle ya. Şurada bir canımızı fullleyelim. Tamam. Bu arada gerçekten güzel. Arkadaşlar bunun bir de bombası vardı da ben bombayı takmayı unutmuşum. Kafayı yersin ya. Ah lan.
Allah!
Silah maxladığımız için bombası da max oluyor. Böyle güzel bir gösterimi oluyordu ama onu göremeyeceğiz maalesef. Onu da test ederiz. Bizim bir test odamız var. Ya da bir T D M gireriz. Orada test ederiz. Bunların arkadaşları pusuyor mudur acaba ya? Maras kankin kunkin pusmuyor değil mi canım? Aa, o ne?
Bu ne?
Burada da bölge var. Bundan teleport alabildik mi? Yokmuş teleportu. Bu arada şu çantama havai fişekler gelmiş. Nereden geldi bilmiyorum ama. Hocam bunlar çok gereksiz bir muhabbetler ya. Birini yakıyorsun kafanda duman oluyor. E buranın girişi yok. Abi Livik ne kadar garip ya. Livik oynayanlar varsa beni çok fena yani linçliyor olabilir şu an ama arkadaşlar gerçekten garip. Bu arada canlar sizden de bir ricam olacak. Seri seri böyle flames <laughs> spam atıyormuş gibi konuşuyorum ama eğer videoyu hala da bu dakikaya kadar izleyip like atmadıysanız bir like butonlarını patlatırsanız çok mutlu olurum. Like'larınız gerçekten benim için çok önemli.
Neyse bir tane deydi. Hallettik. Bir tane deydi. Gidip onu oynayalım. Onu bir an önce vuralım. Vuralım da vuralım.
Ne var lan Geblo?
Yani lootumuz iyi zaten. Aa, pompalı. Pompalı candır hocam. Livik oynuyorsan o pompalıyı kullanacaksın. Yoksa başka kullanan biri gelir. Sana o pompalıyı diye geçirir. Aha. Bu kapıdan sanırım bir tane daha olması gerekiyor. O kapıyı da açarsak özel loot var içeride. Onu alabiliyoruz. Gemiye mi oynasam ya? Gemide de özel loot var. Ben bir gemiye uğrayacağım. Umarım ölmeyiz gemide. Suculara gitmeyiz. Livik'te bir de iki tane gemi geçiyormuş bu arada. İyi yani. Hocam bir gemi turnesi yapacağız da biz. Özel setimizde geldik.
Hoş geldin yavrum.
İsmi var mı? İsmi yok. Sandıklar da açılmamış. Tamam, bunlardan fulleniriz biz şimdi. Bunu çıkaralım birazdan etki. Tamam. Tam da istediğim gibi eklenti patlaması. Bu arada son turunu bekleyip bir turu kalmış. Ortadaki sandığı mı açsak ya? Gidiyor zaten son turuna doğru. Canolar geminin burnundayız. Adam olsa görürdük büyük bir ihtimalle. Şu an hazine açıldı. Bir bakalım, belki bir famas alırız. Yani famas verirse harbi gerçekten çok iyi olur. Hadi bir famas be. Aa, vallahi bir famas verdi.
Çok iyi.
Tamam. Famasımızı da deneme şansımız oldu. Gerçekten çok güzel oldu.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Şunu da atalım. İki tane portal asamız varmış. O eklentisi vardı. Onu da alalım da gidelim. Tamam abi. Bu karşı uçsak nasıl olur peki? Allah. O adamları da attı arkadaşlar. Abi çok iyi değil mi efekti?
Mükemmel, mükemmel.
Oha. Vallahi çok iyi efekti. Canı yok. Tamam. Hallettik onu. Abi vuruş efekti çok iyi. Sağında da böyle gerçekten çok güzel. Maşallah çok iyi yapmışlar. Şöyle arkadaşlar şu arkalara geleceğim. Bir yerden mermi yersek direkt T P'ye basabiliriz. Bu arada leşimiz bir tık düşük sırf famas aşkına. Ama sıkıntı değil hocam. Şurada bir buz. O neydi? Adamlar bir küç yapıp beni taradılar ya.
Siz şimdi naneyi yemediniz mi? Şimdi naneyi yemediniz mi?
E şimdi sen nane yemedin mi?
Ben ayağa kalktım. Famaslıyım ve tehlikeliyim ayrıca. Bir dakika. Kardeşim sen Famas'ın gücünü biliyor musun?
Öğrendim ya şıp şıp.
Bunun kız arkadaşı nerede? Baygın o. Tamam, onu da hallettik. Adam dans ederken kaçabiliyor. Ee, halı geçiyor. Bunun lootunda acaba teleport var mı? Teleportlarımızı çok kullandık. Teleport lazım bize. Yokmuş. Arkadaşlar son bir adet teleportum kaldı maalesef ki. Oha! Buraya teleport atabiliyor muyum? Uzaklardan mermi yiyoruz yanlar. Adamı göremedim. Oradakini gördük. Yanıyor. Hayır ya. O benim kilim lütfen. Oha, böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Dünyanın en saçma senaryosunu yaşadım. Emoji atıyor bir de. Neyse arkadaşlar, amacımız faması göstermekti. Yani Livik, standart. Bunlar galiba dört kişi pusmuşlar buraya. Ya yapacak bir şey yok. Ellerine sağlık. Şöyle bir Hasarımıza da bakalım. Bir tane de sandalye vermiş oyun bana. Yani düşük bileşim var ama bin sekiz yüz elli sekiz hasarım var arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki on sekiz killik hasar vurmuşuz. Bence kafi. Amacımız zaten seti ve silah göstermekti. O yüzden e, yani bu gameplay için kusura bakmayın canlar. Ama yine de iyiydi ben. Çünkü o vuruşları falan çok beğendiğim için. Normalde bunu iptal edip yeni bir video çekerdim. Ama bence gayet de on numara bir maç geçti. Arkadaşlar maçı beğendiyseniz like'ları patlatmayı unutmayın. Yani ben çok beğendim. Ben bunu niye sürekli söylüyorum çok beğendim diye bilmiyorum ama. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bunun bir bombasını falan takalım. Bunları da bir deneyelim. Sonra videomuzu kapatalım. En azından bunları da görmüş olun. Şöyle rütbesiz yapalım. Arena yapalım. Bir takım ölüm maçı diyelim. Bombanın efektinden zaten hepsini görürüz. Bir patlatırız, ondan sonra çıkarız. Şöyle hatta burada bir bombayı atalım arkadaşlar. Bombayı bir görelim. Şöyle bir patlasın. Aynı bu arada. Bombası aynı gibi arkadaşlar. Buradan da bir bakalım da. Neden böyle bir şey koymuşlar? Aa, baksanıza aynı gibi. Normal bombanın patlamasıyla aynı gibi. Buna pek bir özellik koyamamışlar ama yine de güzeldi. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse videodan çıkmadan önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
One else, and I do not need your help. I was told to show, not tell. I don't ever doubt myself. I can count on no one else, and I do not need your help. I was told to show, not tell, so watch me.